Yaklaşık bundan 3 yıl önce benim ismim kullanılarak dolandırıcılık olayı yapıldı. Esra Yılmaz ismi, avukat Esra Yılmaz ismi kullanılarak dolandırıcılık yapıldı. Bu nedenle ben bir isim eklettim. Eyşan Esra Yılmaz olarak şu anda anılıyorum, zikrediliyorum. Şu anda da maalesef ismim dışında başka bir avukatın ismi kullanılarak resmim kullanılıyor. Bu resim üzerinden şahıslara, benim avukat cübbeli bir resmim kullanılarak şahıslara işte tazminat davası açılmıştır hakkınızda, anlaşma yoluna gidin, arabuluculukta ya da uzlaştırmada. Tabii taraflar arabuluculuk ve uzlaştırmanın nevini bilmediği için benim ismim dışında başka bir avukatın ismi kullanılarak resmim telefon profili üzerinden görüntülenerek şahıslara mesaj atılıyor. Ben muzdaribim bu noktada. <laughs> Yani artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yeniden bir hukuki süreç başlattık. Bugün tekrar savcılığa şikayette bulunacağız bununla ilgili resmimin kullanılması üzerine. Birkaç kişi tarafıma ulaştı. Google üzerinden resmim aratılarak beni bulmuşlar yine. Şunu söylemek istiyorum şer odaklarına. Benim öncelikle ismimi kullandınız, evet, ama bir şey elde edemediniz. Çünkü gerçekten doğruluk ve dürüstlükle anılan bir avukat olarak kendimi, bir insan olarak kendimi zikredeceğim. Dolandırıcılıkla asla ismim yan yana gelmedi. Fakat siz buna yapmaya çalışıyorsunuz. Benim ismimi dolandırıcılık mevzuyla yan yana getirmeye çalıştınız. Fakat bunu yapamadınız, başaramadınız. Bir isim değişikliğine gittim. Bu şekilde basına da yansıdığı için ve yine hakkınızda hukuki süreç başlatıldığı için bunu yapamadınız. Şimdi de benim resmim üzerinden bu şekilde dolandırıcılık mevzuna beni karıştırmaya çalışıyorsunuz. Ama hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Çünkü gerçekten ben dürüst ve temiz bir şekilde işimi yapıyorum. Avukatlık, arabuluculuk ve uzlaştırmacılığı ve diğer görevlerimi, tarafıma verilen diğer görevleri. Sizi hukukun adalet mekanizmasına teslim ediyorum. Ve sizin aracılığınızla da insanların gerek ismim kullanıldı öncesinde, şimdi resmim kullanılarak yapılan dolandırıcılık olaylarını itibar etmemelerini Rica ediyorum. Işığımı söndüremeyeceksiniz. Bunu söyleyeceğim sadece. O Google işletme profilinde benim avukat cübbeli bir fotoğrafım var. O fotoğrafım kopyalanarak şahıslar tarafından kullanılmaya başlanmış. Şahıslar da yani ulaştıkları kişiler de, dolandırmak istedikleri kişiler de Google üzerinden resim bilgisiyle arama yaptırılıyor ve resimden benim profilime ulaşılıyor. O şekilde de benim Google profilimde bir telefon numaram var. Oradan bana ulaşıyor şahıslar. Şimdi bu şekilde bir dolandırıcılık olayına beni ismimi karıştırmaya ve resmimi, suretimi karıştırmaya çalışıyorlar. Ama hiçbir zaman başarılı olamayacaklar. Benim ışığımı söndüremeyecekler. Hukuki süreci bugün de tekrar başlattım. Önceki olayda da yurt dışı kaynaklıydı. Taraflara maalesef WhatsApp ve diğer yurt dışı kaynaklı olduğu için ulaşım imkanı olmamıştı. Yine yurt dışı kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şer odaklarına söyleyeceğim. Başaramayacaksınız. Evet, bakın bu ilk mesaj, bana gelen ilk mesaj. Vatandaşa ulaşmışlar numaralı hattan. Yine dolandırıcılık mevzu söz konusu olmuş. Benim resmim kullanılarak dolandırıcılık yapılmaya çalışılmış. Evet, bakın bu cübbeli resmim kullanılarak dolandırıcılık yapılmaya çalışılıyor. Bu resim bana ait ama kullanılan isim farklı. Derya Çelebi diye, avukat Derya Çelebi diye bir isim kullanıyor. Uzman avukat Derya Çelebi diye. Bakın şahsa atılan mesajlar, belgeler, bunların hepsini savcılığa şikayet edeceğiz bugün.